Samsunlu C H P Ankara Milletvekili Profesör Doktor Haluk Koç'u uzun uzun anlatmama gerek yok, onu bilen biliyor zaten. Haluk Hoca, bu şehirde, küçük siyasi hesapların peşinde koşup, gereksiz polemikler yapmaktan özenle kaçınan bir siyasetçiydi. Bu yapısıyla da siyasi kimliklerine bakmadan herkesin sağlık sorunları başta olmak üzere ne derdi varsa çare bulmak için çaba harcayan biriydi. Dönemin C H P lideri Deniz Baykal'a karşı verdiği genel başkanlık mücadelesinde, başında bulunduğum medya grubu olarak desteklemiştim. Amaç, uzayan kolun bizden olmasıydı. Ne kadar doğru bir iş yaptığımı şimdi daha iyi anlıyorum. Mesele bu değil, elbette. Mesele, onun geçenlerde T B M M'de yaptığı son konuşmasındaki çok haklı ve insani seslenişti. İlerleyen yaşlarına rağmen cezaevlerinde hasta yatan ve bir başkasının yardımı olmadan yaşamlarını sürdüremeyecek durumda bulunan mahkum ve tutukluların içler acısı halini, bir hekim ve bir baba olarak dile getirmişti. Profesör Doktor Haluk Koç, kürsüden "arkadaşım" diye hitap ettiği Adalet Bakanı Bekir Bozdağ ile de konuyu paylaştığını söyleyerek, bütün milletvekillerine seslendi ve empati yapmalarını da istedi. Ne zamandır Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsüne çıkmayan Haluk Hoca, o günkü oturumda, ağır hasta durumunda olup cezaevinde yakını bulunan bir milletvekili ya da bakanın gece yatağında rahat uyumasının mümkün olmadığını da o akıcı üslubuyla anlatmıştı. Koç, meslektaşlarına da bir gönderme yaptı. Bu haldeki mahkum ve tutuklulara, cezaevinde kalmalarında sakınca yoktur, raporu verilmesinin de utanç verici bir durum olduğunu anlattı. Ve asıl önemlisi, belki de bu kürsüde son defa konuşacağım, diyerek, sözlerini duygu yüklü ifadelerle bitirmesiydi. Haluk Hoca'nın bu sözleri, cezaevlerinde son günlerini bekleyen yaşlı ve ağır hastalar ile yakınları için adeta umut olmuştu. Ve beklenen genelge, nihayetinde çıktı. Adalet Bakanı Bekir Bozdağ, sürekli hastalık, sakatlık ve kocama sebebiyle cezaların hafifletilmesi, kaldırılması işlemlerinin hükümlünün talebi olmadan da resen başlatılacağını içeren genelgeyi yayımladı. Haluk Koç'un o ifadelerine kısa sürede karşılık veren Adalet Bakanı Bozdağ'ı kutluyorum. Elbette, bu hassas konuyu kırmadan dökmeden duygu yüklü ve akıcı üslubuyla dile getiren hemşehrimiz Haluk Koç'u da. Keşke, emekli Korgeneral Vural Avar, cezaevinde ölmeden bu genelge çıksaydı, diyeceğim ama en azından ölüm kalım mücadelesi veren zor durumdaki hasta ve bakıma muhtaç mahkumlar ile tutukluklar bu genelgeyle kurtulacak. Doğrusu buydu ve oldu.